Beni unuttun abi, beni unuttun. Beni almadın.
Oğlum yetenek tuşunu değiştiriyorum, değişmiyor.
Aa, keşke ayarlarını yapsaydın.
Mesela C'de kullanıyorum, ben V'yi alıyorum ama değişmiyor. Ne yaptı Harun'una ya?
Neon?
Buradayım buradayım.
Silah alamadım ya.
Aa. Çok çok kalabalık.
Neden vurdu? Harun ne yapmış bunu ya?
Oy ağzına yedim.
Siktir git.
Dikkat et şuraya.
Renamit. City yakın.
Oğlum short geldi.
Burada.
Belki de
Bir tane daha vurdu.
Hızlı hızlı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı.
Karşıdaki Phoenix kendini ölümsüz zannediyor.
Bizim Jet galiba troll ha.
Jet trollüyor abi.
Ona ölümcül olduğunu hatırlatma vakti geldi.
Mermi bitti.
Şaka yaptım sana.
Beyza abla bir 25 vur da şu kupayı görelim ya.
Hayırlısı be gülüm. Hayır, hayır, Sivas'ta yaşamıyorum. Sivas'tayım, Kuşadası'nda yaşıyorum.
Kanka siktir git ya.
Spike B'de düştü.
Amin.
Short var.
Short var short.
<laughs> Tamam, bitti yere bak.
Bir tane daha var short.
Bomba bizde.
Spike A'da düştü.
Jet short'ta. Lan arka.
Geldi lan iki tane arka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum nasıl yani ya?
Ölmedi lan.
Işınlayıcı hazır.
Silah yok.
Tabii enayi Deagle'ı yok mu? Aa takılmışım lan.
Sivas'ı tabii ki de sevmiyorum.
İşler iyi gitmese bile pes etmek yok.
Ne, Sivas sevilecek bir yer değil de.
B'ye geçiyorum ben.
Ailemi özlüyorum o kadar.
Sivas sevilir bu arada. Sivas adamdır.
Adam adam değil bu arada. Boş. Bomboş düz bir memleket. Ama yemeklerini seviyorum. O da ayrı mesele.
Yani ne yemeğiniz yok ki. Sivas ne yemeği var?
Hele Ankara'nın neyi var konuşana bak.
Ankara bütün milletlerin toplandığı bir yer olduğu için her şey var. Sivas'ta ne var?
Abi.
Aynen.
Ne oldu ha?
<laughs> Top mid smoke değil mi?
Amin.
Top mid var.
Gelmeyin hemen.
Yakın İsa. Ha.
Geçmiş olsun.
Oğlum. Top mid var. Ne o?
Gözükmüyor top mid.
Yok, tam arkasıymış. Arkası var.
Bakıyorum beni.
Dolduruyorum.
Var burada. Var burada.
Saldım Neon.
Hadi hadi hadi.
Var burada var. Orba aldı.
Okey.
B orba alıyor.
Çekilin yolumdan.
Aman ya, sakin ol.
Bir düşman kaldı.
Uçar ha.
Spike ortada düştü.
Oğlum o B arkasında değil miydi ya? Adam ne geldi?
Verene bak ya.
Harbiden lütfen.
Evet. Canlanalım.
Arkadaşlar ben bu kadar küfürbaz falan değilim var.
Omen atabilirim. İşte.
Asla değil.
Operatör istiyor. Adam operatör al.
O adamlar niye bu kadar para var ya?
Jet tam çeksene kanka.
Ha.
Yo yo. 25 zırhım var.
Bunu şeye nasıl atıyorduk ya?
600
Aşağıdaki ok işareti kırmızı olursa abla.
Ne oğlum, pikleyecek mi?
25 zırh 600 gold çok fazla.
B arkası var.
A var.
Alıyor. Orta bakan yok bu arada. Ne yapıyorsun burada ya?
Bakayım bak şurada.
Buraya bakıyorum.
Tamam, bomba bizde. Gel.
Short vardı bu arada ya.
Eğlendik. Ölme vakti.
Ulti açtı, bombayı aldı.
Short'a at
Bir düşman kaldı.
Short'a geliyor olabilir.
Shift'le mi yürüyor bu?
<laughs> Harbiden ha. Ulti açıp
Ulti açtı, öyle bir salaklık yapmıyordur herhalde.
E ses yok.
O zaman salak.
Beşli bela.
Evet, salak.
Ha.
Mal amına koyayım. Adam ulti açıp shift yürüyor.
<laughs>
Hızlı hızlı.
Good job. Play good. I hope you get every shot you made. I wish you good luck. I wish you good fortune.
Bak bir de bakacak mısın?
Bakıyorum top mid'e. Bu ne oğlum? Harun'un silahın tek şey açılıyor lan. Dürbün açılıyor.
Pushladılar B'ye.
Saldım Omen A'yı.
Lan adam geldiği yere bak.
Özür dilerim, elimde bıçak vardı. Çok pardon.
Side
Spike B'de düştü.
Niye tek açılıyor lan bu?
Beraber.
Basılı tut İsa abi.
Omen gel.
Side.
Spike yerleştirildi.
Ana.
Körüm var. Attım oraya kör.
Simon içinde
Bir düşman kaldı.
Canım yok.
Arkanda lan.
Lan oğlum.
Lan!
Lan
Oğlum ne oluyor?
Ne yaşıyorsunuz oğlum siz?
Oğlum adama havadayken nasıl ayak attım lan?
Gerçekten işe yarayacağını mı sandılar?
Necdet engelli gibisin amına koyayım.
Anlamadım ki adam şuraya pusmuş.
Bu yeni arkadaşlarımız pek sıcakkanlı durmuyor.
Jet'te alıklık var ha biraz.
<laughs> Biraz alık değil mi?
Şimdi bana engelli dedin ya.
A geçiyorum.
Gel ben sana silah atayım.
Burası. Ben kaçar.
Böyle geç geç.
Oğlum param var, param al, fulleniyor. Sat.
Ya operatör oynayacağım demiyor da orası.
One way.
<laughs>
<laughs> Ne? Oğlum nereye attın? Şu muydu? Dur bakayım.
B B B hızlı girdi.
Lan buraya 2 lan.
Nasıl be oğlum bu?
2 A arkası. Neon A'ya koş, Neon A'ya koş.
Körüm var istedim.
Spike yerleştirildi. Av başladı. Bir düşman kaldı.
Elektrik hayatım.
Yavaşsın.
AWP alır mısınız ya? Eyvallah.
Ne olmuş Halil?
Gücünüzü toplayın. Bir savaş daha var. Hadi hadi hadi.
Efendim?
Kafiyeyim.
Fazla param var, haberiniz olsun.
Kafiyeyim.
Basya bana silah atsana.
Neon sana silah atsınlar. Omen atsın.
Olur.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Hepinize ben mi atayım lan?
Hadi hadi hadi.
Ona da ben attım.
Ay niye yer değiştim ki? Geç kaldım.
Ne?
Ya bebeğe gidiyorsun ya.
İşte ben de öyle işte. Sen de alış yenge.
Yenge mi?
Var da şurada sevgilin, o yüzden söyledim.
Kaç yaşındasınız ya?
İyi toparladın.
Dolduruyorum.
Bir tane mid öldü.
Alın size.
Bir düşman kaldı.
What the fuck?
Midde.
Koş aman koş.
Tertemiz.
Adam görmedik oğlum.
Düşman kervan geçmez.
Beyza abla ya bu yalanlar bir tık fazla olmadı mı?
Ben kaçar.
<laughs> Bu arada harbiden o yalandı.
Dolduruyorum.
Bir tanesi yalandı. <laughs> Yalan ha. Dedin. Ben smoke atana kadar adam girmiş. Şurada galiba.
Ya ne alaka, ne alaka, ne alaka?
Bilmiyorsan niye konuşuyorsun?
Çekilin yolumdan.
Oha, bu One Way değil. Bu değil. Bir tane daha aşağı inmesi lazım.
O ne oğlum?
Dikkat dikkat.
O ne lan?
Ortada düşman var.
Ben kaçar.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
148 ya reis. İki canı var.
Şurada Reyna var. Sıkıntı.
Herkesin işi belli.
Meriç hoş geldin. Of, selam çok güzeldi ya. Bak şimdi Sage'e küfretme şeyin yaklaşıyor. Az kaldı. Tam bir de smoke atayım mı? Aa,
Kafana göre. Kafana göre diye bir cevap geldi. Ne yaparsın bakalım haydi.
Ortada düşman var. Dolduruyorum.
Vay be.
İyiyim. Kapında dikkat etsene.
Spike B'de düştü.
Spike düştü.
Bir düşman kaldı.
Dağınık oynuyorlar ya.
Tertemiz.
Bakalım bizim için bu sefer ne planlamışlar.
Ya bu B, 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 A, B, B ne yani bu şimdi?
Jet'i mi diyorsun?
Yok. Sage'i.
Ha Sage.
Oğlum zaten Sage gibi oynamıyorum ki.
Geleceğim mi? Gideceğim buradan. Benimki. Arkamdan gel direkt. Kaldıracağım ha.
Bir tık altına falan buraya. Ha, şu galiba aynen.
Kaldır.
Gel. Gel.
Aynen bu.
Dön sen.
Bomba bizde.
Spike B'de düştü.
Bir tane daha var, atladı.
Bir düşman kaldı.
Heal var mı?
Yok yok, heal yok.
Ya. AWP alsana.
Nişan al ve ateş et. Bu kadar basit aslında.
Fazla param var, haberiniz olsun.
Ben kaçar.
Lan çocuk ne alaka oldu?
Ha siktir lan.
Jet köpek gibi oynuyor ya.
Ya ona yakaladım. Nasıl beni vuruyorsun ya? 40 vurdum Raze'e.
Ayakta kalan son oyuncu.
İki tane city var bu arada.
Işınlayıcı yok edildi.
Adamlar B'den A'ya gitti lan.
Yine kazandım.
Bu yarının son turu.
Hadi hadi hadi.
Artık
Orası kırılır mı embesil? Jet nereye gidiyorsun?
Mid. Sen nereye gitmek istiyorsun?
Nereye gideceksen ona göre gideceğim.
Tamam, ben short'a gideyim o zaman, sen takıl.
Güldük eğlendik.
Aa,
Kızdım ama.
Durmaz.
Düşman yerde. B'de düşman var.
Spike ortada düştü.
Ortada düşman var. Hadi bakalım.
Ben çıkamadım orada.
Bir düşman kaldı. Tertemiz. Taraf değiştiriliyor.
Bakalım bu sefer nasıl olacak? Ben kaçar. Belli bir düzen oluştu mu?
Şimdi hazır ol. Birazdan kavga etmeye başlayacaklar.
Hızlı B'ye gidelim mi? Gideyim düğmeyi kapatayım. Peşimden gelin.
Okey. Jet ben sana oynuyorum sandım 5 vurmuşsun amına koyayım.
Ne yapayım? Adam görmüyorum, öldürüyorsunuz.
Doğru söyledi, doğru söyledi çocuk. Benim gibisin sen de.
Valla son 5-6 maçtır kazanıyorum. MVP oluyorum genelde de. Bu maç olmadı.
Yalan söyleme amına koyayım işte.
Bakalım.
Yalan söyleme.
Ekle bak.
Kazanmaya devam.
Bunlar doğu galiba ya.
KDA'na baktım bir.
Büyük ihtimal.
Kanka genel KDM değil mi o?
Hadi hadi hadi.
Tuzağım yok edildi.
Taktikleri iyi ama bir tık geliştirmeleri lazım diye düşünüyorum.
Ortada düşman var.
Dolduruyorum.
B'de düşman var.
Herhalde bir tane daha side
Bir düşman kaldı.
Şuna baksana neler yapıyor.
olduğunu düşünmüyorum. 5 vurdun dedi ya.
Bak kızdırdınız çocuğu.
5 vurdun deyince adam
Keşke şu olsa.
20 vurdu sanki yarrar. Main geldi, main geldi.
duvarlı orası Jet.
B'de düşman var.
Oy. Bir can çocuk kapıyı yedi.
Bunu ben temizlemem.
Öyle bir duvar ki bak oradan geçemem.
Dolduruyorum.
Öyle bir duvar.
Smoke bile atamamışım.
Geçer mi gibi. Bilmiyorum.
Geçemem.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Geçemem.
Ben beceremedim bence.
Hızlı hızlı.
<laughs> O da olabilir, o da olabilir.
Düğmeyi kapatacak aynen. En son düğmeyi kapatıyordu.
Pazara deş attı adam amına.
<laughs> Bir de smoke atayım mı?
Ne yapıyoruz?
Ya ben B'ye giderim istiyorsanız. Ya da mid'e de çıkabiliriz.
Neon pushluyor ya. Boş ver.
Gel gel. Gel gel bir de çıkar.
Short'u kapatıyor.
Ben duvar açacağım short'a doğru.
Aa çıkacak Beyza.
Körüm var bu arada ya.
Düşmanlar ortada.
Çünkü bizim çocuğa attım.
Kalemi
Allah'ım.
Çok özür dilerim.
Ne yapıyor ama? <laughs>
İhtiyacım var şu an. Sağ ol.
Bir düşman kaldı.
Ver Spike'ı ver. Kurayım. 5.
Tertemiz.
Ya sen hasta mısın ya?
Başardım. Büyük annem benim gurur duyardı.
Büyük annem iyiymiş.
Oğlum nefret ediyorum böyle oyunculardan ya.
Bu silahlar hiç fena değil ama müsaadenizle kendi silahlarımı da getireceğim.
Ya zaten madem kuracaksın git kur, siktir git kur.
Yine paraları yok.
Oo, öyle deme abla.
Alık alık etrafta geziniyor ya.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Ya bu yok yok 5 girmek daha mantıklı bu arada ya. Bilal. Abuk sabuk insanlar geliyor böyle işte.
Dolduruyorum. Çekilin yoldan.
Oğlum amına kodum.
İyi geldi.
Sorry man. Jet burada.
Biri gitti.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Koşa koşa oyun oynuyoruz. Ben anlamadım nasıl yapıyoruz.
Adamın yaptığı harekete bak ya.
Adamlar mı 5 entry, biz mi 5 entry?
Onları kendi günahlarında boğacağım.
Abuk sabuk konuşuyor çünkü. Orkun. Herhalde oyunun başında yoktun. 14-15 yaşında çocuk herhalde. Abuk sabuk konuşmaları var. Ben böyle şeylere katlanamıyorum.
Uçağın kaç dolar?
Sağda la sağda.
Tavanda değilsin.
Helal.
Mid 2.
Sage duvarım var ha.
Yo, niye kullansın ki?
Short at. Heaven at. Heaven geldi.
Nereye atlıyorsun? Arka.
Maymun ya.
Arka mı? Doğru mu duydum? Doğru duymuşum lan. Arka, İstesen
Main var. Main var. Main var, main var.
Son oyuncu.
Amına koyayım.
Bir tane heal atmadı ya.
Atladı herhalde.
Bir düşman kaldı.
Gördün elektrikte aynen.
Side'e girdi. Sabaha kadar, sabaha kadar.
Nasıl?
Tek tabanca.
Helal sana.
Son sayı.
Zaferi bizden ayıran
Oğlum o Johnny nereden geliyor lan? Benim arkadaşım da kullanıyor. Bir çizgi filmden geliyormuş galiba.
Hangi Johnny kanka? Bir sürü Johnny var çizgi film.
Ne bileyim Ne var?
Aynen LoL'cu Johnny var kanka. Belki ondan da.
He, kel, kel. Ama o Johnny oradan değil. Başka bir Johnny daha var. Neyse siktir et.
Ya oyna midden siktir et hadi.
<laughs> Bir an önce kurtulayım senden diyor.
Çekilin yolumdan. Dolduruyorum.
Adamlar mı 5 enter oynuyor? Biz mi 5 enter oynuyoruz?
Jet 30 can.
Lan Oğlum
Evet ya kötü bayağı. Aynısını seçtim.
Ortada düştü.
Sıradaki.
Ayakta kalan son oyuncu.
Solum var.
Bombaya bakalım.
Jet mi?
Bir düşman kaldı.
Etti 3.
Short'ta.
Orta kırmaya çalışıyor duvar abi.
Bombaya bak.
Diyecek ya çocuk.
Trap at oraya.
Spike mi orada kalmış ya?
Spike'ı aldım. Burası gayet uygun.
Ulti de aç.
Niye mute'lama geldiğini şimdi anladım ben. Oyuna.
Mükemmel.
Zihinsel şeyler ha bunların hepsi.
Spike yerinde.
Tabii.
Bak tut şimdi. Kafasına bir tane yiyecek izle.
Ulti aç.
Avucumda.
Ulti aç. Neden?
Arka geliyormuş bir de değil mi?
Yapar.
Tek tabanca. Saldıranlar kazandı.
Mü? Artık ölü sayılır.